Kemak'ın sunduğu Duamız Bir programı devam ediyor.
Muhterem seyircilerimiz, ölümü anlıyoruz, ahirete iman ediyoruz. Her şey güzel de, konuşmak güzel de, nasihatler güzel de. Kimi konuştursanız şöyle ilk on dakikası neleri yapacağıyla alakalı. O kadar çok şey sıralıyoruz ki. İşte bir ev alıyorum, ondan sonra bir bağ alıyorum, bağa bir ev yaptırıyorum, bir yazlık alıyorum, arabayın modelini değiştiriyorum. İşte şunu ekeceğim, bunu biçeceğim falan filan. Saydıklarımıza bir bakarsanız gerçekten dünyaya direkt dikmiş de kalacakmışız gibi oluyor. Yani bunu anlatan insanların gerçekten ahirete ait bir hazırlıklarının veya bir endişelerinin hiç olmadığını düşünmeye başlıyoruz. Hepimizde bu rahatsızlıklar var. Yani genelde bizim fikri hayatımızı dünya ile alakalı şeyler çok meşgul ediyor. Mesela bazen bir gömleğin rengine karar vermek için üç gün dolaşan kardeşlerimizi görüyoruz. İşte o vitrin senin, bu vitrin benim. Bir ayakkabı modelini beğenmek için birkaç gününü feda eden insanlar görüyoruz. Allah aşkına bu kadar hoyratlığa gerek var mı? Ölüm bu kadar uzağımızda mı? Yani bize ne kadar bir ömür tahsis edilmiş? Bu kadar bol vaktimiz var mı? Acaba ibadetler, acaba Allah yolunda verilecek mücahede, acaba ilahi kelimetullah uğrunda üzerimize düşen görevler, acaba Müslümanların üzerimizdeki sorumlulukları, aman Allah'ım dine karşı, Allah'a, Resulullah'a, mümin kardeşlerimize, bütün insanlığa karşı görevlerimiz ne zaman bunlar hatırlanacak diye insan hayıflanmadan edemiyor. Onun için bunları sık gündeme getirmek istiyoruz. Ölüm vardır ve bir hakikattir. Bugüne kadar kimse onun önünden kaçamadı. Biz de kaçamayacağız. Ama hiç olmazsa çabuk hatırlanması, unutulmaması o yolda bir faaliyet göstermemizi sağlar. Şimdi bu bölümde muhterem seyircilerimiz, madem ahiret var, madem ölüm bir hakikat, madem bundan önce hiç kimse kurtulmadı ve biz de süratle oraya doğru ilerliyoruz, bu bilganelikten kurtulmak için neler yapmamız lazım muhterem hocam? Sizden de onu alalım efendim.
Demin ben bir ayet okudum, açıklamadım. Şu ayet okuyayım. Dedik konuşmamızın başında.
İnanç ihtiyacı fıtratla beraber vardır. Elhamdülillah o inancı da Allahu Teala bizlere lütfetmiş, nasip etmiş. Çok büyük bir ikramdır, lütfudur Allah'ın bize. Dedik ya dünya da ahirete hazırlanmanın bir mekanıdır. İsmet Hocam buyurdu, geniş geniş anlattı onu. Bir sahadır. Hatta bir şey geldi demin aklıma. Siz tuğlu emelden bahsederken sanıyorum İmam Şafii Hazretlerinin şeyleri ne diyor? Ya men garrahu tulul emel el mevtu ye'ti bagteten vel gabru sandugul amel. Ey uzun emeller peşinde koşup koşturup duran insan, ölüm aniden gelir. Ne zaman geleceğini, nerede geleceğini kimse bilemez. Biz de bilemeyiz. El mevti ye'ti bagteten. Ölüm aniden gelir ama vel gabru sandugul amel. Kabir de amel sandığıdır. Yani kazma kürekle kazılan çukurdan ibaret sanmayalım. Hani gideriz cenazeleri defnederken başında dururuz. Kazarlar, pirketler düzerler, toprağa atarız, Fatiha'yı okuruz, dağılırız. Aslında orada bulunmamızın sebebi o kardeşlerimize bakıp ibret almamız lazım. Cenazeler namazların kıldırırken de öyle demeyiz, demez miyiz? Unzuru bi aynil itibar fateburu ya ulul ebsar. Ey insan, bu kardeşin de senin gibi canlı yiyor, içiyor, geziyor. O tuğ emel peşinde koşturup duruyor ama işte öldü, yıkandı, kefenlendi, tabutta musalla taşında yatıyor. İbretle bak, ibret al. Ders çıkar. Ders çıkar. Ve ebkal vahidul. Biz mahlukatız, faniyiz. Baki olan ancak Allah'tır.
Baki, baki olan ancak Allah'tır. Evet.
Şimdi bunu arz ettikten sonra yaratılışımızın gayesi nedir? Dünyada yaşamamızın gayesi Allah'ın rızasına uygun yaşamaktır. Allah'ın rızasını talep etmektir. Allah'ın rızasına inşallah nail olmaktır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaatlerine nail olmaktır. Onun için ne yapmamız gerekir? Mesela kısa bir ayet. Vef'alul hayra leallekum tuflihun. Dünya hayatımız hayır üzere olmalı. Yani çalışmamız, yememiz, yatmamız, konuşmamız, her şey cümlelerimin ilk başında söylediğim gibi Allahu Teala'nın bizlere göndermiş olduğu ilahi nizam, ilahi kanun, ilahi anayasaya uygun olmalı. Her zaman söylüyoruz, onun ilahi anayasanın dışına çıktığımız zaman perişan oluruz, perişan oluyoruz da zaten. Belli her şey. Her şeyimiz hayır olmalı, hayırlı insanlar olmalıyız. Allahu Teala ve falul hayır. Hayrın peşinde koşun.
Ve leallekum tuflihun. Kurtuluşunuzun vesilesi de inşallah o hayırlı insanlar olmanız olacak, olmanız olacaktır. Bu nasıl olur? Allahu Teala Kul in kuntum tuhibbunallaha. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söyle ümmetine. Eğer Allah'ı sevdiğinizi söylüyorsanız, iddia ediyorsanız fettebi'uni. Bana uyun. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın hayatı Kur'an olduğu için, Kur'an'ın açıklaması, Kur'an'ın şerhi olduğu için her yönüyle bize örnektir. Bana uyun. Şimdi ben Allah'ı sevdiğimi söylüyorum ama yalan söylüyorsam olmaz, uymaz. Allah'a uymaz. Allah'ın kitabına, Hazreti Muhammed'e uymaz. Kul hakkı yiyorsam, banka banka faiz için koşturup duruyorsam, bunun Allah'ın yasak ettiği şeyler bizi iflah etmez. Ve iflah olmayanları da açık açık görüyoruz. Allah'a ve Resulüne uyduğumuzu iddia ediyorsak, alnımıza ben Allah'ı seviyorum, Peygamberi seviyorum diye yazsam dahi ama muamelem, yaptığım işler Allah'ın koyduğu ilahi kanuna uymuyorsa, Hazreti Muhammed'e uymuyorsa yalan söylüyorum demektir. Alnıma yazmamın bir şey, bir anlamı yoktur. Ve felahımızın, kurtuluşumuzun sebebi de Allah'a ve Resulüne uymaktır. Bir ayet-i kerimede وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Allah'ın huzuruna çıktığımız ve hayatımızın hesabını vereceğiz. Hesabını vermek üzere Allah'ın huzurunda boyunlarımızı büktüğümüz zaman onların, yani dünya hayatını, sadece dünya hayatını hayat kabul ederek, hayatın sadece dünyada yaşamak olduğunu kabul ederek, Allah'ın koyduğu kanunlara uymayarak yaşa, yaşayan insanların boyun büküşlerini, o mahzun, o perişan hallerini bir görseniz, diyecekler ki, Ya Rabbi gördük, duyduk, senin sözün hak imiş ama bizi dünyaya tekrar döndür de lealli amelu salihan. Hayırlı insan olalım. Salih amel işleyen, güzel işler yapan o insanlar olarak ruhumuzu tekrar e, teslim edelim. Ruhumuzu al da yüzümüz ak olsun, kurtulalım şeklinde temennilerdir. Kella, hayır diyor Allah-u Teala. İnsan bir defa dünyaya gelir ve bir defa ölür. Tekrar doğmak, tekrar dünyaya gelmek yok. Sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Şöyle diyor, Abdümenaf oğullarından başlıyor. Kendi ecdadından. Ya Abdümenaf, engizu enfusakum fe inni la ugnikum minallahi şey'a. Bir rivayette de işteru enfusakum var. Nefsinizi kurtarın. Mahşer gününde eğer Allah'ın koyduğu kanunlara uygun yaşamadıysanız, dünya hayatınız Hazreti Muhammed'in yolunda, izinde olmadıysa kurtarın canınızı, kurtarın nefsinizi mahşerde. Sonra daraltıyor çemberi. Ensar'a aynı şeyini hitap, şey hitap ediyor. Abdülmuttalip oğullarına aynı şeyleri hitap ediyor. En sonunda da ya Fatıma binte Muhammed, ey Muhammed'in kızı Fatma, engizi nefseki fe inni la ugniki minallahi şey'a. Sen de kendini kurtar. Yani dünyada salih amellerle, hayırlı ömürle yaşa ve Allah'ın koyduğu kanuna uy. Hazreti Muhammed'in yoluna uy. Onun dışına çıkma. Fe inni la ugniki minallahi şey'a. Seni de kurtaramam ben diyor. Seni de kurtaramam.
Yani böyle yapmazsan peygamberin kızı oluşun sana bir üstünlük sağlamaz anlamına geliyor değil mi hocam?
Bu, bu evet.
Evet.
Yani başka da var. Yani
Amelinle evet, evet cenneti hak etmiyorsan eğer.
tabi Ebu Talib'in kulağına eğildi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, iman et ahirette sana şefaatçi olurum falan. Tabi Ebu Cehil şeytanın, şeytan Ebu Cehil'in kılığında geçti karşısına, imanını engelledi Ebu Talib'in. Ee, sonra Allah-u Teala ayet-i kerimeyi gönderdi. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Sen dilediğini hidayete erdiremezsin ya Muhammed. Hidayet Allah'ın elindedir. Yani insan hidayete müheyya olmazsa, hazır olmazsa Allahu Teala da hidayeti vermez. Biz de aynen dünya yaşantımız ahirete hazırlık amacıyla olmazsa, sadece dünyalık biriktirmek, makam, mevki, şöhret için olursa biz de Hazreti Muhammed'in yolunun dışına çıkarız, sapıtırız. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bize baktığı zaman inşallah gel sen benim ümmetimsin diye kucaklar ama şart koymuş. Hayatınız Allah'ın kanunlarına uygun olsun. Ben çalarsam, çarparsam, zulmedersem, yalan söylersem, nifak çıkar, çıkarırsam, haramı yersem, keennel haramın harun, haramda ateş gibidir, yakar hepimizi. Onun için bizden istenen nedir?
Evet.
Takva üzere olmaktır. Ve takva da nedir? Ve tezevvedu fe inne hayre zâdi takva ayeti kerimesi. Azık hazırlayın o ebedi yolculuğa, dönüş olmayan yolculuğa. Fe inne hayre zâdi takva.
En hayırlı azık da takvadır. Takva ne demektir? Allah'ın azabından korkmak, Allah'ın rahmetini ummak ve Allah'ın kanunlarına, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetine, hayatına uygun bir şekilde yaşamak ve kendimizi ahirete hazırlamaktır.
Hocam Allah razı olsun. Şimdi bir ilahi arası daha vereceğiz. Hocalarım güzel bir ilahi hazırladılar. Buyurun efendim.
Bu aklu fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki zahmi bilinmez. Ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Deryalar içinde susuz gezerim, beni kandıracak umman bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Aşkın pazarında canlar satarlar, satarım canımı alan bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Kamunun derdine derman bulunur, şu benim derdime derman bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Yunus öldü diyor, sala verirler. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, Allah, Allah Allah.
Muhterem seyircilerimiz, işte bir programın sonuna daha geldik ama son sözlerini almak için misafirlerime tekrar dönmek istiyorum. Muhterem hocam, ölüme hazırlık anlamında bu programın sonunda seyircilerimize neler söyleyebiliriz son söz olarak? Buyurun efendim.
Evet efendim. Hepimiz Allah'ı seviyoruz. Dünyada sahip olduğumuz her şeyi Allah'ın bize verdiğini biliyoruz. Allah'ın bizi unutmasına hiç tahammülümüz yok. Ama Allah Celle Celaluhu ahirete hazırlanmayan, bunun için de dünya hayatını iyi bir fırsat olarak değerlendirmeyenlere şöyle bir tembihte bulunuyor. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Madem Allah'ı seviyorsunuz, madem Allah'ın atiyelerine muhtaçsınız, onun sizi unutmasına tahammülünüz yok, öyleyse sakın ha Allah'ı unutarak aslında kendi kendini unutanlar gibi olmayın buyuruyor.
Aman Allah.
Efendim biz hepimiz kendimizi akıllı zannediyoruz. Zengine sorsanız en akıllı insanlar zenginler.
Evet, evet.
Güç kuvvet sahiplerine sorsanız en akıllıları onlar.
Alime sorsanız o da öyle iddia eder.
Alime sorsanız öyle. Ama Allah Resulü ezberimizi bozan bir ifadeyle diyor ki kendisine ey Allah'ın Resulü en akıllı adam kimdir diye sorunca el keyyisu men dâne nefsehu, akıllı adam nefsinin hevasına uymayan, nefsini aşağılayan adamdır. Ve bir de ve amile lima ba'del mevti, ölümden sonraki hayat için hazırlanan insandır buyuruyor.
Ölümden. Allah Allah.
Yine Peygamber Efendimizin bir hadisiyle inşallah sözlerimize son verelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölüp de pişman olmayan hiç kimse yoktur buyuruyor.
Evet.
Yani ister inanan, ister inanmayan, şehitler bile.
Şehitler bile. Şehitler bile, evet.
Evet. Yani ölüp de öldüğüne pişmanlık duymayan hiç kimse yoktur buyuruyor. İyiler, ah keşke biraz daha amel etseydim. Şehit, ah keşke dünyaya dönsem de Allah yolunda bir daha şehit olsaydım diye nedamet duyar, pişmanlık duyarken öte taraftan nefsini aşağılayan, yani yapması gerekenleri yapmayarak kendini kötü durumlara düşüren insanlar, ah keşke Rabbirci'un, Allah'ım beni
Bir daha şehadet şerbeti içsem, evet.
Lealli amel salih.
geri çevir de lealli a'melu salihan, ben de dünyada beni kurtaracak salih ameller işleyeyim, peygambere uyayım, yanlış adamı dost edinmişim.
Senin razı olacağın ya.
Keşke peygamberi dost edinseydim, onu sevenleri dost edinseydim diyeceğini duyar gibi oluyoruz. Allahu Teala Celle Celaluhu dünyadayken salihleri dost edinmeyi, dünyadayken salih amellerle meşgul olmayı, ahiretimizi unutup dünya ile gaflete dalmamayı, onunla mağrur olmamayı, En akıllı insan diye Allah Resulü'nün tarif ettiği, nefsimizi alçaltan ve öldükten sonraki hayata çalışan bir insan olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah.
Allah razı olsun efendim. Hocam sizin de son sözlerinizi alalım bu bölümle ilgili.
Efendim, şimdi şöyle, Allah-u Teala bize çok büyük nimetler lütfetti. Bizi insan olarak yarattı. Kendine kul olmayı nasip etti. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ümmet olmayı nasip etti. Her türlü nimetleriyle donattı. Allah'ın bu nimetlerini göz ardı etmeyelim. Son nefesimize kadar Allah'ın razı olacağı, Resulullah'ın seveceği haller, hareketler, davranışlar içerisinde olalım. Sadece namazlı, abdestli olmakla kalmayalım. O yeterli değil. Namaz, abdest mutlaka lazım ama yeterli değil. İslam'ın güzel ahlakıyla ahlaklanalım. Ve güzel muamele sahibi olalım. Zalim olmayalım. Haksız insanlar olmayalım. Yani Allah'ın huzuruna yüzü, kıra, kıza, yüzü kızararak ya da yüzü kara çıkacak bir, bir hal içerisinde olmayalım. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri zaten فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Allah'ın verdiği nimetlerin hangisini görmezlikten gelir, yalanlarsınız? Allah'ın nimetine şükredelim, şükredelim ama her halimizle, her hareketimizle, her davranışlarımız, davranışımızla son nefesimize kadar böyle yaşamayı Rabbim lütfeylesin, nasip eylesin inşallah.
Hocam Allah razı olsun. Muhterem seyircilerimiz, gördüğünüz gibi bu dünya her an bize sırtını dönebilir. Aslında kıyamet ne zaman koparsa kopsun, bizim kıyametimiz ömrümüzün tamamlandığı gün. Bizim defterimiz o gün kapanıyor. Kıyamet ne zaman koparsa kopsun. Biz kendi hayatımızda bize verilen emaneti ne kadar değerlendirildiğimiz, değerlendirebildiğimiz veya değerlendiremediğimizden sorulacağız. O bakımdan bir de neden sorulacağız diye aklınıza gelirse inanın içinde bulunduğunuz her nimetten sorulacaksınız. Hatta aklınıza, hayalinize bu da nimetten midir diye getirmediğiniz şeylerden bile, onu yerli yerince kullanıp kullanmadığınızdan bile sorulacaksınız. Ve bu program çerçevesinde konuştuğumuz her şey iman ehline hitap eden şeyler. İnanmayanla bir problemimiz yok. Onlar zaten baştan çift çizgiyi çekmişler. Biz ahirete inanmıyoruz demişler. Lakin sizlerle paylaştığımız şey ahiret inancını benimseyen insanların kaygılı olmaları gerektiği. Onun için müminler olarak elbette inzivaya çekilmeyin. Elbette dünyadan elinizi, eteğinizi çekmeyin. Çalışın, didinin, her hayrın öncüsü olun. Her güzel hareketin önde gideni siz olun ama bütün himmetiniz dünyaya ait olmasın. Ahirete bir azık hazırlamanın gereğini asla aklınızdan çıkarmayın. Bu duygularla tekrar bir arada olmak umuduyla hepiniz Allah'a emanet olun efendim.
Kemak, Duamız Bir programını sundu.